Dostlarım herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'ın düzenlemiş olduğu 1,5 milyon dolar değerindeki etkinlikten bahsedeceğiz. XMAS etkinliği olarak geçiyor dostlarım. 24 gün boyunca giriş yapmamız lazım. Yabancılara özel yapılmış, yani Christmas'a özel yapılmış bir etkinlik. Yapacağımız şey daha fazla bölümünden girin uygulamanın dostlarım. Burada aşağıya kaydırıyoruz. Hemen şu noktada gördüğünüz gibi XMAS'ın içine gireceğiz dostlarım. Ve ödülleri tıklayacağız. Bunu her gün yapmamız lazım. Sürekli olarak unutmayın lütfen. Ödül almak istiyorsanız hemen tıklayalım. Katıl dedik. Şartlarını burada açıklamış dostlarım. Dostlarım şimdi ödüllerden bahsedelim biraz. Başta dediğimiz gibi 24 gün boyunca giriş sağlayın diyor dostlarım. Daha sonrasında login yapın diyor günlük olarak o ilk baştaki bahsettiğimiz bölümden login yapmanız gerekiyor. Ayrıca yeni referans bonusları var temel olarak anlattıklarında. İşte Noel ruhunu paylaşın gibi etkinlikleri var. Bunları da isterseniz anlatalım. Şimdi dostlarım yeni kullanıcı bonusu, işte 1,5 milyon dolarlık bonustan bahsetmiştik. İşte takipçiler için özellikle düzenledikleri bir etkinlik var. Bu bölümdeki verilmiş olan Twitter hesabını takip edip burayı kopyalayıp Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ben basit olarak üstünden geçeceğim. İşte Noel ruhunu yansıtan resimler paylaşın gibisinden tagları kullanarak yapın diyor ve bununla ilgili de size farklı kriptodan, yani kriptonun dışında farklı ödüller vereceğini söylüyorlar dostlarım. Dostlarım Twitter paylaşım görevinde işte Binance'a özel montlar, işte biliyorsunuz hoodie'ler falan veriyorlardı. O tip ödüller verecek. Ama biz dediğimiz gibi günlük olarak giriş sağlıyoruz ve buradan sadece basit bir tıklamayla 1,5 milyon dolarlık ödül havuzundan pay almaya çalışacağız dostlarım. Bu kadar işlemimiz. Login yaptıktan sonra ertesi günü bekleyeceğiz dostlarım. Her gün giriş yapıp her gün etkinliklerin ne olduğunu görüp tekrar bakabiliriz dostlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlarım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Şu anda aktif hale geldi dostlarım.